Arkadaşlar herkese merhabalar. 21 Şubat Pazar günü paylaşmış olduğum iddaa iki tane kupondan, iki kasa kuponundan bir tanesi kazandı. Bir tanesi ne yazık ki talihsiz bir şekilde kaybetti. Kaybeden maçımız ne yazık ki Milan Inter mücadelesi. Bu maçta kart bahisi vermiştim. Maç çok sert oynandı. Ama hakem genelde faullerde avantaja bıraktı ve devamında kart göstermedi. Maçı izledim. Augsburg Leverkusen maçına Augsburg bir gol atar dedim. Yani deplasman gol yemez, hayır seçeneği. İlk ben dün videomu çekerken Augsburg 0.5 üst bahisi vardı 1.40 orandan. Daha sonra kaldırıldı. Yorumdan yazan arkadaşlara ilettim. Deplasman gol yemez hayır seçeneği 1.40 oranı vardı. Hatta karşılıklı gol varlığında olabileceğini söylemiştim. Dakika 5'te Augsburg öne geçti. 90+4'te Leverkusen'in bulduğu golle 1-1 tamamlandı maç. Bu maçtan emindim zaten. Demiştim sizlere de Leverkusen yorgun ve maçta belirtilerini gösterecektir diye. Augsburg çok pozisyon yakaladı. Çok gol pozisyonuna girdi ama bir tane gol atabildi ama tahminimiz kazandı. İkinci maçta, yani ilk kuponumun ikinci maçında Milan Inter mücadelesine kart bahisini vermiştim. Ne yazık ki çok faul oldu. Aslında faul olarak baktığımızda 19 tane faul var. Ama hakem kartına çok yönelmedi. İlk yarı 2 tane çıktı 12 ve 22'de. Daha sonra 56'da 3 oldu. 3'ten sonra kart çıkarmadı. Kartlık çok pozisyon vardı ama hakem inisiyatifli kullandı sanırım. Kart çıkarmayı düşünmedi. Bir de maçın kopmasıyla birlikte zaten 66'dan sonra 3-0 Inter öne geçtikten sonra maçta zaten bu tarz kopmalarda kart bahisi ne yazık ki olmuyor. Ama benim saydığım rahat 2 tane 3 tane daha sarı kartlık pozisyon vardı. Hatta ve hatta Kayer'in bence oyundan atılması gerekiyordu. İkinci sarıdan kırmızı kart yemesi gerekiyordu. Bir tane sert pozisyon vardı. Hava topunda direkt dirsekle girdi adama. Ama hakem vermedi. Tabi derbi mücadelelerinde kırmızı kart vermek hakemi de kötü duruma düşüreceğinden dolayı olmadı. Bu maç üzerinden üzgünüm. Ama ikinci kupon olarak tek maç vermiştim. Hertha Berlin Leipzig maçına 1.50 orandan Leipzig kazanır dedim. Dakika 28'de 1-0 öne geçti. 71 ve 84'te maçı kopardı ve 3-0'lık skorla kazandı. Özellikle söyledim Leipzig yenmesi halinde 2'ye düşürecek puan farkını ve şampiyonluğa ortak olacak diye.
Kazandı ve 3 puanı hanesine yazdırdı. Bir tane kuponumuz tuttu, bir tane yattı ne yazık ki. Fitledik olsun. Hani kart bahislerine belli olmuyor. Bugün katılda mesela Real Sociedad maçına kart bahisi vermiştim. Maç 4-0, hatta ilk yarı 2-0'dı. İlk yarı 1-0, ikinci yarı 2-0 oldu. İlk yarı kart çıkmadı ama 3 dakikada 3 tane kart çıktı. Daha sonra 61'de 4 oldu. 85'te 5 oldu mesela. Bu maçta da hani çok aşırı faul vardı ama hakem ilk yarı mesela kart inisiyatifinde kullanmadı. Katılda vermiştim. Bu maç kazandı. Ya kart bahislerine belli olmuyor. İlk yarı hiç çıkmasa bile ikinci yarı peş peşe çıkabiliyor. Ben de bu yüzden Milan Inter maçında umutluydum. Ama olmadı. İkinci yarı çok çıkarmadı. Hakem kartına yönelmedi. Bu konuda üzgünlüğümü dile getirmek istiyorum. 4 gündür kazanıyoruz. Bugünü fitledik en azından. Bir tanesi geldi, bir tanesi yattı. 5. gün diye saymak istiyorum artık. 5 gündür kazanıyoruz diye. En azından bu kötü günleri, kötü bir haftayı bu cumartesi ve cuma günleriyle fitlediğimizi düşünüyorum ben. Çarşamba kazanmıştık, perşembe fitlemiştik, cuma kazandık, cumartesi kazandık, pazarda fitlemiş olduk. Bu açıdan hani iki kuponumuz da gelse çok güzel olacaktı ama hakem bizi yaktı açıkçası Milan Inter mücadelesinde. Şimdi 22 Şubat pazartesiye geçmek istiyorum. Bir tane maç belirledim. Doğru düzgün maç yoktu arkadaşlar. Maçları tek tek analiz yaptım, inceledim. Ama adam akıllı maç yok. Bunu söylemek istiyorum. Bir tane maç vereceğim. Oranı da gayet iyi. Oynayıp oynamamak size kalmış. Ama oynayacaksanız da küçük miktarlarda oynayın. Genelde pazartesileri son maçları bırakıyorlar ve pazartesileri çok kötü oluyor ve bülten çok kısıtlı oluyor. Bu anlamda bir tane maç vereceğim. Oranı da gayet güzel. Yorumlarla birlikte kısa kısa yorumlarla sizlere ileteceğim. Saat 23'te başlayacak. Pazartesi saat 23'te Osasuna Sevilla mücadelesi. İspanya La Liga 24. hafta kapanış mücadelesi artık. Sevilla bu sezona çok iyi başladı. Lider Atletico Madrid'in bir maç eksi, Sevilla'nın bir maç eksiği olmasına rağmen bu maçı kazanması halinde puan farkını 7'ye düşürecek. Şampiyonluğa ortak olabilirler mi? Olabilirler. Hatta kazanması halinde Barcelona'nın da önüne geçecek ve 3. sıraya tırmanacak. Yani Sevilla'nın şampiyon olmaktan ziyade ilk 4'te tamamlayıp Şampiyonlar Ligi'ne gruplara direkt katılma isteği var. Bu yüzden bence ilk 4'te tamamlayabilirler. Osasuna da inişli çıkışlı grafiğine devam ediyor. Son 2 haftadır kazanıyor ama defanstaki problemler giderilmiş değil. Genel itibariyle çok hücum yapmaya çalışıyor. Hücum futbolunu oynamaya çalışıyor ama işine yaradığı maçlarda rahat kazanabiliyor. Diğer maçlarda da ters tepebiliyor. İstatistik olarak baktığımızda Genelde Sevilla'nın ezici üstünlüğü var Osasuna'ya karşı. Osasuna son Levante galibiyeti var. Onun öncesinde Eibar galibiyeti var. Sevilla'da Dortmund'a Şampiyonlar Ligi'nde 3-2'lik skorla kaybetmişti. Barcelona'yı yenmişti. Huesca'yı yenmişti. Yani form grafiği olarak yüksek. Ben bu maçta taraf bahisini önermiyorum. Gol bahisini de önermiyorum. Ben bu maçta korner bahisine yöneldim arkadaşlar. 8.5 korner üst diyorum 1.72 orandan. 9 tane korner bekleyeceğim. Bu oranın açılma sebebi de şu yüzden. Osasuna'nın son 2-3 maçı 3 tane 4 tane korner çıkmış. Ama tabii ki oynadığı rakipler açısından birbirine denklik takımlar, birbirine yakın takımlar. Bu yüzden korner az çıkmış. Ama bu maçta kornerin çok çıkabileceğini düşünüyorum. Sevilla kadro kalitesi olarak daha üstün seviyede ve Sevilla'nın son oynamış olduğu 2-3 mücadeleye de baktığımızda 6'şer tane 7 tane korner kullandığını görüyoruz. Yani Sevilla 6 tane 5 tane civar, hani 5-6 civarında kullanır da Osasuna'da 2-3 tane bulursa zaten rahat 9 tane korner çıkar. Bence 1.72 orandan mantıklı buldum. Yani oranın yüksek açılma sebebi bu. Osasuna'nın son maçlarında kornerin az çıkması ama Sevilla'nın maçlarında genelde 9, 10, 12 kornerin çıktığı gözüküyor. Ben Sevilla'nın daha baskılı oynayacağını düşünüyorum. Osasuna da hücuma, kontra ataklara çıkmayı deneyecektir. Zaten hücum futbolunu seven bir takım aslında Osasuna'da. Yani pozisyon bol olur benim açımdan. Gol çok çıkar mı? Çok çıkabileceğini düşünmüyorum. Kaleciler aslında iki takımın da kalecisi iyi. Bu yüzden kornere yönelmek mantıklı geldi bana. 1.72 oran. Oranı da gayet güzel. 8.5 korner üst diyorum. Normalde tahmin vermeyecektim ama bu karşılaşmayı analiz ettim. Sıkı bir şekilde oyunculara da baktım. Çok etkili oyunculardan eksik yok. Bunu da söylemek istiyorum. Sevilla genelde maç ya oynamış olduğu oyun tarzı ile kanatlara da inen bir takım. Kanatlara inip orta açmayı, çizgiye kadar inmeyi seven bir takım. Ortadan da hücum edip şut çekmeyi çok seven bir takım. Maçlarında genelde ortalama olarak 8-10 tane şut çekiyorlar ve bu yüzden kornerin bence rahat çıkabileceğini düşünüyorum ben. 1.72 orandan 8.5 korner üst seçeneğini sizlere iletiyorum. Dediğim gibi es geçebilirsiniz ama oynayacaksanız da ufak miktarlarda oynayabilirsiniz. Tek maç vermeyi düşündüm bugüne. Yani çünkü baktığımızda şu tarz maçlar var. Mesela Juventus Crotone maçı var. Juventus kazanır ama oranı kurtarmıyor. İlk yarı 1 diyebilirsiniz Juventus maçına. Hatta o maçta çok mantıklı geldi bana. Juventus ilk yarı bir seçeneği de mantıklı aslında. Hemen şu şekilde bakalım. 1.35 oranı var.
İkili kombin yapacaksanız da Juventus ilk yarı 1 diyebilirsiniz. Ligin en sonuncusuyla oynuyor ve şampiyonluk yolunda Inter'de 3 puanı aldı. 11 puana çıktı fark. 2 maç eksiği var. Puan farkını 11'den 5'e düşürebilir bu iki maçı kazanması halinde. Juventus da tabii ki şampiyonluk için çabalayacaktır. Ben tek maç olarak bunu öngördüm. Ama dediğim gibi Juventus ilk yarı kazanır bence. 1.35 oranı var. İki maçı kombinleyebilirsiniz ya da tek maça Osasuna Sevilla maçına tek maçta oynayabilirsiniz. Size kalmış ama dediğim gibi pazartesileri çok sevmem. Bu yüzden küçük miktarlarda basalım. Hani yattığında üzülmeyelim. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve videolarımızı beğenmenizi, güzel dileklerinizi, güzel yorumlarınızı bekliyorum sizlerden. Bana bunu çok görmeyin. Sadece beğeni ve yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Umarım pazartesiyi de kazançlı kapatırız ve yeni bir Şampiyonlar Ligi hafta içinde güzel kazançlar elde edebiliriz. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.